Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Dado. Arkadaşlar bugün Minecraft World karakterlerin çok ilginç gerçek yüzlerine bakacağız. <laughs> Aralarımızda kötüler de var ama. İlk olarak Talking Angela. Ejderha uzmanı hıçkıda. Kütlemin vazgeçilmesi korkutucu robot kız. Minecraft Brody'leri belediye başkanı. Aynı zamanda süper yakışıklı. Fakir. Dostum öyle demiyordu değil Kocaman dişleri olan Hokey Vakey. Yıllardır kimseye dondurma satamayan korkunç dondurmacı Roo. Karakterlerimiz böyle arkadaşlar. O zaman hepsinin gerçek hayattaki yüzlerine bakalım. Ama bakmadan önce sizler daha kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup tüm bildirimleri icatlayıp videomuzu ben buyurun arkadaşlar. Bunları yaparsa çok ama çok Ne mi ki Evet bunları yapın. Sizleri çok seviyorum. Oyun öyle de. Elinde niye katana kılıç var? Bir de tahta ya. Çünkü tahta demek. Kağıt demek. Kağıt demek. Keskinlik demek. Ne? Oradan oraya nasıl vardın la? Nasıl ya? Nasıl? ben varırım. Çünkü ben usta Johnny. İster usta ol, ister çırak ol, ne olursa ol. İlk olarak Angela'ya bakalım. Bakalım Tagük Angela gerçek adı nasıl? Büyük ihtimal bir kedi ya. Büyük ihtimal değil mi Johnny? Yok la, ejderhadır kesin zaten kedi. Evet, evet kediler de şu bizim şu mermileri falan takalım arkadaşlar ya. mermileri doldurmayı unutmuşum ben ya. Mermi hemen hızlı şekilde doldurayım, doldurayım, doldurayım. Angela görmesin hazır bir şekilde beni. Böyle hazır değilmişim gibi yakalasın ki eğer saldırırsa böyle saldırsın. Sen ne kadar zekisin ha? Sağ zekiyim diye. Ağır bir beynin yok. Ne? Gargara şamada ikisin. Sizi geberteceğim. Ne? Bizi mi geberteceğim? Gel lan gebert o zaman. Gel lan bakalım Angela. Arkadaşlar sizce Angela yenebilecek miyim? Yorumlar kısmına yazın bakalım. Çok güçlü kendisi bayağı çünkü ama yenerim ya. Ben yenerim arkadaşlar. Bugüne kadar kimleri ki kimleri yendim ben? Angela'yı mı yemeyeceğim? Gel bakalım buraya. Gel bakalım Angela. Seni yenebilecek miyim? Göreceğiz bakalım. Ve senin gerçek hayatı haline bakacağız. Yani senin kedi haline bakacağız. Göreceksin. <laughs> Asıl biz seni ineceğiz. Biz seni geberteceğiz. Seni hapse atacağız. Göreceksin gününü. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Böyle pompalıyı. Yersin bakalım. Görürsün gününü. Bakalım hanginin gerçek etik hali nasılmış. Tip bak la şaşırmış yani. Onu yendiğimi görünce şaşkın olma. sıralar arkadaşlar ejderha uzmanı Hıçkıdık var. Hıçkıdık'ın gerçek halini merak ediyor musun? Umarım yanında dişsiz de var. Umarım vardır la bakalım var mıymış görelim Johnny. Aha be varmış la. Ana arkadaşlar görüyor musun Hıçkıdık yani. Ya sen niye geliyorsun? Merhaba ben de yoksunum. <laughs> Gözü yedin ama gözü yedin sonra git la. Görmüş olayım böyle bir arkadaşlar. Gerçek hayatta böyle. Yanında da ejderhası var yani. dişsiz arkadaşlar. O zaman sırada şu yeşil ışık kırmızı ışık deliye geçelim. Deli değil la o akıllı. Sen daha delisin. Hayır. La bunu nasıl bana zekat. İşte bana der zaman öyle oluyor. Neyse biz sıradakine geçelim. Sırada Squid Game bebeği var. Squid Game bebeği. Tato kırmızı. Birazcık oynayalım. Hayır O zaman bu seferlik gerçek hayatta kalma bak. Ama sonra senle sıkı Game e oynayacağız. Hayır daha sonra da hiçbir zaman oynamayalım ya Allah Allah. Bak bu sefer ikimiz de birbirimizi saldırmayalım. Ben de gerçek hayatı kayma bak. Hiçbir yenilmemiş ol. Tamam o zaman öyle yapalım. Ne? Kabul ettiler. Nasıl kabul ederler? Hiç beklemiyordum lan. Harbi ben de hiç beklemiyordum la. Neyse arkadaşlar bakalım gerçek hayatta Suki Game bebeği nasıl? Aa! Bunun <laughs> da iskelet var la. Ana! Şimdi <laughs> arkadaşlar Suki Game bebeğinde gerçek hayatta galiba öyleymiş. O zaman sıradakine geçelim. Sırada fakir dostum var. Fakir dostumun efsanevi fotoğrafını buldum. Fakirin ünlü olduğu zamanki fotoğrafı oldu Yok ardı. Harbiler geldi ne yani buraya geldi bakalım fakirin ne zaman göründüğü fotoğrafa bakalım nasılmış görelim. O <laughs> oh, benzemiyor mu arkadaşlar size benim o var bir fakirin aynısı. Ay zaten fakirin ne olduğu zaman arkadaşlar ana ne evrendi. Harbiler fakire benziyor. Helal olsun lan sana. İlk defa gözüm bir şey görmüyor. Ne? Gözüm görmüyor olabilir. gözlerin tatlılığına bak ya. Müthiş gözlerim var benim. Şu gözlerime bakın. Şu tatlılığa bakın. Puh. Maşallah. Gelmiş olsun bakacağım bu fakirin gerçek etiketi böyle. Dostum cidden çok güzel bir fotoğraf. Bana da bilgisayardı. Helal olsun sana. Ya dostum ya ben biliyorum bu işi biliyorum. Benim katanam ne güzel lan. Ne Katana çok mu güzel? Sen de nereden be? Katanası tatana. Tamam neyse arkadaşlar sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar korkunç ağzı dişli hagiva gibi. gibi. Hagi vagi vagi hagi Bu nedir la şimdi bu nedir Hagi vagi yenmen için büyü Ne büyüsü ne büyüsü şans dile ne büyüsü Hagi vagi Seni gidip pislik yeneceğim seni dinlemeyeceksin. Biz çok güçlüyüz. Bu yok değil biz. Efsaneyiz. Biz efsaneysiniz. Bize. Biz de mi? Kefsane. Ya. efsane. Önüne kefsane getirmezsin lan. Neyse arkadaşlar. Hagi vagi yeneceğim. Hiç merak etmeyin dostlarım. Onu onu yeneceğim. Mahvedeceğim. Külünü göstereceğim. Sen kimsin benim kardeşlerim. Aileme bulacağına. Seni var ya yeneceğim arkadaşlar. Bir de boyu çok uzun. Hagi vagi'nin. İşte git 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 git. Şöyle vuralım arkadaşlar. Buradan yetişemez bana. Aldı. Al bakalım. Al bakalım. Tamamdır. Şöyle biraz da kılıçta yenelim arkadaşlar. Gel bakalım buraya. Seni bir güzel bu baltam mı? Yeneceğim. Affedeceğim. Okey bakayım. Bu arada güzel la, Çekil lan çekil lan çekil. bu zamanımız kanalımız abone olmayı unutmayın. Evet. Videoyu beğenin arkadaşlar. Bunları parası Beni çok mu çok mutlu edersiniz arkadaşlarım. O yüzden bunları yapmayı Kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar şöyle öldürce ara çap kırıldı lan senin yüzünden senin kırıldı <laughs> masraf oldu senin yüzünden bak hakim biz de hakim hakim Al bakalım al bakalım seni gidi büyük ağızlık Böyle geliyoruz Arkadaşlar bak hakim yendim ya O zaman gerçek yüzüne bakalım Acaba nasıl ya gerçek yüzü korkuyum sanki Oha buldu ne oldu Oha bu ne böyle Gözlerim az mavi ve karanlığı da çok korkunç gözüküyor bu hakim hakim arkadaş görüyor musunuz ya uzaklaş benden uzaklaş şöyle gidelim ya Ankara'nın ne alaka bu ne alaka gel şimdi rota gidelim korkunç tanımacı rota bakalım acaba korkunç dondurma rot gerçek öyde nasıl Zoralar size hoş geldiniz benim ne doldurum açık mı bırakın mı? Doldurma isterim siz çocuk sana dondurma ne lan? Yok yok senin dondurmalarını yemeyeceğim saa. öyle bir hataya düşmeyeceğim senin doldurmaların zehirle. Ne zehirli ne zehirlisi zeyne, ya Lokumla benim burun çok kötü dondurmalar hepsi. Tıpkı sana dondurma edeceğim. Sana iç dondurma edeceğim. Öldüreceğim yiyeceğim sonra seni. Sen dondurma yapacağım çocukta. Ne dondurma mı yapacaksın? Asla izin var mıydı? yiyin? Az As, asla. Helal olsun. Ol. Gel bakalım buraya duran. Seni yedireceğim ve gününü göstereceğim. Ben de ona yardım edeceğim. Ne yardım? Yalla burası, yalla burası. Gel buraya, gel bak, Gel buraya. Seni gidip bir zehirliyorsun insanları. Onları dondurma yapıyorsun sonra demek ki. Sana gününü göstereceğim ben de. Şu an değil, şu an değil. Johnny dikkat et yanlışlıkla suyunu sıkmayayım. Hayda hayda ben milyonerim. Tamam da dur ya dur. Yani sana sıkmayacağım ya. Dolar ayı bile bu bak rodu yenmekte bile zorlandı. Ya. Nasıl yani? Nasıl yenemez? Yenemezdim mi? Yendim yendim. Sadece zorlandım dedim ya. Her şey yoldu. Her şey ya. Neyse arkadaşlar o zaman korkunç dondurmacı Rod'un gerçek adlı haline bakalım arkadaşlar bakalım nasıl Oo oh, bu ne böyle arkadaşlar. Dondurmacı Rod planlar yapıyor bunlar da böyle ya. Çünkü şey, burada planlarını yapıyor arkadaşlar görüyor musunuz burası onun planlarını yaptığı kötü ofis ya. Ben tırsmadım ne ha. Neyse arkadaşlar görmüş olayım bugün Minecraft'ın gerçek yüzüne baktık. Hepsi çok ilginçti ve sonra hangisi de sizler hangisi sevdi yorumlara yazın. Bu alakalı mı sabunum alakalı mı sabunum. Tüm videoları bu da ben bu masadan. Seni çok ama çok seviyorum Tantalense. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Adios amiga.